Bölge mahkemesi yeniden toplandı. Yani oturun ve düzeni koruyun.
Tekrar kayıttayız. Florida eyaletine karşı Ashley Macarthur davası on yedi C F beş bin sekiz yüz kırk dört sanık ve avukatı ile yardımcı savcı hazır. Bir kararımız var mı? Savcılıktan bir bilgi geldi mi? Bay Barry Barosset, Sayın Yargıç John Barosset.
Hayır.
Hanımefendi, tamam, izleyicilere konuşmama izin verin. Aa, bazıları mutsuz olacak. Kararın ne olduğunu bilmiyorum fakat burada Bayan Macarthur ve Taylor Wright için aile üyeleriyle arkadaşların olduğunu biliyorum. Ve bilmiyorum, dediğim gibi beş dakika ya da daha kısa bir sürede kararın ne olduğunu öğreneceğiz ama tepkileriniz hakkında konuşalım. Olmamalı. Mutlu olmayabilirsiniz ama bu tamamen sürpriz değil. Karar ne olursa olsun eğer yüksek sesle tepki verecek biri varsa lütfen sessizce dışarı çıkın. Şimdi istemediğiniz bir karar olduğunu varsaymalısınız ve tepki vereceğinizi düşünüyorsanız şimdi dışarı çıkmanız gerekiyor. Şimdiye kadar gördüğüm bu harika jüriye zarar gelsin istemem. Dikkatleri, hizmet isteği ve zamanında gelmeleriyle ilgili kalabalığın tepkilerinden baskı hissetmelerini istemem. Üstelik size karşı küçümseme yetkim de var ama bugün amacım bu değil. İnsanları küçümsemek değil amacım ama sizin tepki vermenizi istemiyorum. Kararı duyduğunuzda eğer duygusallaşacağınızı düşünürseniz sessizce kalkıp sessizce çıkabilirsiniz. Kapıları çarpmayın, kapının hemen dışında patlama yaşamayın. Herkes kuralları anladı mı? Bu çok önemli. Tamam mı? Bunu dedikten sonra jüriyi içeri alalım.
Bir kalemin var mı?
Herkes oturabilir. Kayıtlara geçsin. Sanık avukatı ve yardımcı devlet savcısı burada. Sen misin Beyno? Benim dördüncü kişim kim? Bay kimde? Tamam, teşekkürler. Bayım bay, karara varabildiniz mi?
Evet.
Onu sadece mahkeme güvenliğine teslim etmenizi istiyorum. Teşekkürler.
Onu yayımlaması için katibe vereceğim efendim.
Florida Eyaleti, Gambia County, Florida Eyaleti, Ashley Britt MacArthur'a karşı bir bin yedi yüz on yedi ceza fişi sıfır sıfır beş sekiz dört dört A numaralı dava karar. Birinci maddeyle ilgili olarak biz, jüri, iddianamede belirtildiği gibi Ashley MacArthur'u birinci derece tasarlanmış cinayetten ateşli silahla suçlu buldu. Hepimizin kararı budur. David A. Fowles, jüri sözcüsü, otuz Ağustos iki bin on dokuz tarihli.
Bayım.
Barry Barossa, katipin jüriyi yoklamasını ister misiniz? Tamam, Rene şimdi her birinize bir soru soracak, tamam mı?
Bu sizin kararınız mı yoksa tüm jürinin mi?
Evet, hanımefendi öyle.
Bu sizin kararınız mı?
Evet, öyle.
Bu sizin kararınız mı?
Evet, öyle.
Bu sizin kararınız mı?
Bu sizin kararınız mı?
Bu sizin kararınız mı?
Evet, öyle.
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 Bu sizin kararınız mı?
Evet.
Bu sizin kararınız mı?
Evet, öyle.
Bu sizin kararınız mı?
Evet, tamam, sorun yok. Teşekkür ederim.
Bayanlar ve baylar, istiyorum. Jürilerime her zaman teşekkür ederim ama sizi bütün hafta övdüm ve bu tamamen içtenlikleydi. Pazartesi günü jüri görevini ülkeye hizmet olarak görmenin öneminden bahsettim ve bu gerçekten önemli. Pazartesi günü geldiniz, seçilip seçilmeyeceğinizi düşündünüz mü? Bir sonraki şey, biliyorsunuz pazartesi öğleden sonra kendinizi beş günlük bir davada buluyorsunuz. Her gün on beş kişinin buraya erken ya da zamanında gelmesini takdir ediyorum. Böylece zamanında başlayabildik. Hepinizin not alıp dikkatlice dinlemenizi takdir ediyorum. Bir gece altıdan sonra kalıp kalamayacağımızı sorduğumda programı aksatmamak için bunu kabul etmiştiniz. Ve davaya gösterdiğiniz özenli değerlendirmeyi de takdir ediyorum. Gerçekten olağanüstü bir jüri oldunuz ve katılımınız sizi onurlandırıyor. Dediğim gibi bu bir kamu hizmeti ve medeni bir görev, ülkeye hizmet etmektir. Dediğim gibi barışta yerine getirebileceğiniz en önemli iki görevden biri bu ve bunu siz olmadan başaramazdık. Zor bir davaydı, iyi bir tutum sergilediniz. Şimdi sizi serbest bırakacağım. Mahkeme güvenliği sizi arabalarınıza götürecek. Bu en az bir yıl jüri hizmeti olarak kabul ediliyor. Eğer sizi arar ya da yazarsak ve bir yıldan az geçtiyse geri arayıp benimle birlikte olduğunuzu söyleyebilirsiniz. Onlara hatırlatın, burada olmanız gerekmiyor.
Dava hakkında konuşmama hakkınızdan biraz bahsedelim. Kimse sizi bu dava, düşünceleriniz, izlenimleriniz veya söyledikleriniz hakkında konuşmaya zorlayamaz. Artık eve gitmekte özgürsünüz ve isterseniz dava hakkında konuşmakta da özgürsünüz, konuşabilirsiniz. Canlı yayın sitelerine girmek veya Google'da arama yapmak artık tamamen sizin tercihiniz. İsterseniz yapabilirsiniz, kimse sizi zorlayamaz, hiçbir şey söylememek de normaldir. Avukatları her zaman tekrar tanıtıyorum çünkü ben de avukatlık yaptığım zamanlarda ara sıra bir jüri üyesinin beni aradığı oluyordu. Söylediklerini faydalı bulmuştum. İsterseniz avukatlarla halka açık bir yerde karşılaşabilirsiniz. Size yaklaşmazlar, sadece el sallayabilirler ama yanınıza gelip soru sormaz veya baskı yapmazlar. İletişime geçmek isterseniz geçebilirsiniz. Bridget Jensen, Bill Edens için çalışıyor. Sizin eyalet avukatınız. Bill Edens'ın numarası mavi sayfalarda. Barry Barosset, Barosset ve Keane'de çalışan ya da adı geçen kişi. dokuzuncu caddede büyük bir evleri var, işleri orası. John Barosset'in oğlu sanırım Government Street'te kendi hukuk bürosuna sahip. İsterseniz siz de her neyse. Teşekkür ederim. Ve söyleyebileceğim çoğunlukla bu kadar. Sana sizin benim insanım gibi hissettirdiğinizi söyledim. Siz benim insanım oldunuz ve hepinizi kontrol ettireceğim. Dışarıda güvende olun ve fırtına körfeze girerse takipte kalın. Um, umarım başka bir gün, bir iki yıl sonra başka bir davada bir ya da ikinizi tekrar görebilirim. Bugünlük gidebilirsiniz. Teşekkürler. Herkes oturabilir. Bayan Jensen, cezaya geçmememiz için bir sebep var mı Bay Barry Barros?
Hayır, Sayın Yargıç, tek ceza var.
Peki Bayan Jensen?
Karar öncesi eklemek istediğiniz var mı?
Yargıç Taylor Wright'ın teyzesi ceza öncesi konuşmak istiyor. Cezanın zorunlu olduğunu biliyor ama yine de dinlenmek istiyor.
Tabii, isterseniz kürsüyü çevirebilirsiniz. Ve anladığım kadarıyla sadece tek bir ceza verilebildiği için puan tablosuna ihtiyacımız yok.
Pekala hanımefendi, bununla başlayacağız. Sağ elinizi kaldırın lütfen. Yemin eder misiniz ya da onaylar mısınız? Vereceğiniz ifadenin doğru olacağına dair. Eğer öyleyse evet deyin. Evet ediyorum, tamam.
Adınızı söyleyin lütfen.
Joan Goldstein Haskins ortak ve bayan.
Hoskins Parker, Taylor Wright'la ilişkiniz neydi?
Ben Taylor'ın halasıydım.
Mahkeme ceza vermeden önce söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, bunu söylemek istiyorum ve biliyorum ki Taylor bu dünyaya geldiğinde oradaydım ve bugün de buradayım. Sadece bilmeni isterim, ailemiz çok şey kaybetti. Hayat ağacımızdan bir parça gitti. Onu asla geri alamayacağız. Bizim için bu yasal olarak kitabın bir kısmını kapatmak demek ama bu hepimiz için kitabı kapatmıyor. Ben, onun babası, üvey annesi, eşim, çocuklarım, torunlarım, onun oğlu, herkes. Ve bu Taylor çok erken alındı ve Tanrı'nın bir eylemiyle ya da hastalıkla alınmadı, insan davranışıyla alındı. Bu çok zalimceydi. Ve um, devam edebilirim ama bu çok trajik. Sana teşekkür etmek istedim ve bu karara vardığımıza sevindim.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bay Barry Baroset veya Bayan Macarthur, ceza öncesi bir şey söylemek ister misiniz?
Yargıç, mahkemede sunmak istediğim tek şey, bu cezanın diğer cezalarıyla aynı anda çekilmesi olurdu. Zaten o cezaları çekmek üzere hüküm giydi.
Hepinizin ayağa kalkmasını istiyorum. Ve Bayan Macarthur, size bir soru soracağım. Sağ elinizi kaldırın. Vereceğiniz ifadenin doğru olacağına yemin eder veya onaylar mısınız? Eğer öyleyse evet deyin.
Tamam.
Bayan Macarthur, size şahsen sormak istediğimden emin olmak istiyorum. Mahkemeye söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tamam. Ee...
Peki o zaman Ashley Macarthur. Bir jüri tarafından birinci derece tasarlanmış cinayetten makul şüphenin ötesinde suçlu bulunduğunuz için sizi suçlu ilan ediyorum. Sizi ateşli silah nedeniyle zorunlu asgari yirmi beş yıl olmak üzere ömür boyu hapis cezasına çarptırıyorum. Bu geçirdiğiniz süreye göre uygulanacaktır.
üç yüz yirmi yedi gün.
üç yüz yirmi yedi gün mevcut cezayla eş zamanlı uygulanacaktır.
Sanırım beş yüz on sekiz dolar. Para cezaları ve masraflar masraflar. Başka herhangi bir para cezası veya masraf var mı? Ve otuz gün dışında başka bir şey eyaletle ilgili, tamam mı? Ve otuz gününüz var. beş yüz on sekiz dolar bir hacize dönüştürülecek ve mahkemenin kararına ve cezasına itiraz etmek için otuz gününüz var. Avukat tutacak durumunuz yoksa size bir avukat atanır. Başarılar dilerim. Parmak izini alırken Bayan Macarthur. Kalan herkes işbirliği yaptı ama herkes koridora geçerken lütfen tekrar söylüyorum, zaten yeterince üzüntü, trajedi ve korkunç durumlar yaşandı. Koridora çıkıp davanın diğer tarafındaki biriyle tartışarak durumu daha da kötüleştirmeyin. Herkes kendi yoluna gitmeli ve öyle bırakmalı. Parmak izi kartını imzalayınca işim bitecek. Başka hiçbir şey yok.
Bari Barasa. Kararı ne zaman açıklayacaksınız? Karardan sonra otuz günümüz var.
Bugün açıklanacak mı?
Evet hanımefendi, bugün yapabiliriz.
Bugün yapmak şart mı değil? Salı günü yapabiliriz. O zaman salı günü bana getirirler ya da salı günü mahkemeye getirirler ve böylece süre salı günü başlar. Bu daha iyisi, öyle yaparım. Thank you. Pekala ve hepsiyle birlikte. Böylece tüm mahkeme işleri bitmiş oluyor.